Tabii muhakkak bunun altını çizmek gerekiyor. Aslında örgüt, terör örgütü 2012 yılında o dönemde işte Esed rejimiyle muvazaalı bir şekilde anlaşma yaparak bu bölgeleri ele geçirdi. Örgütün ilk etapta yaptığı şey şu oldu. Bölgedeki muhalif Kürtleri elimine etmek. Onların hem siyasi yapısını yok ettiler, hem liderlerinin bazılarını öldürdüler ve muhalif Kürtleri bölgeden sürmeye çalıştılar. Ardından ise tam bir tahakküm kurdular. Hem bölgede yaşayan Kürt unsurlar hem Arap unsurlara ciddi bir baskı rejimi uyguladıklarını biliyoruz. Zorla çocuk yaşta kişileri, 13-14 yaşında çocukları dahi silah altına aldılar ve bu bağlamda tam bir tahakküm, terör tahakkümü kurmaya çalıştılar. Şimdi Türkiye gibi işte bir düzenli ordu karşısında ve muhaliflerin karşısında da zorla silah altına aldıkları bu küçük yaşta çocukları savaştırmaya çalışıyorlar. Tabii bölge halkının az bir kısmı evet PKK'ya müzahir, ideolojik açıdan PKK'yı destekleyen bazı unsurlar da var ama oran olarak baktığımızda bunların çok düşük kaldığını, bölge halkının genel anlamda PKK terörüne karşı ciddi anlamda tepki gösterdiğini de biliyoruz. Bunun en belki de önemli göstergelerinden bir tanesi şu ana kadar özgürleştirilen bölgedeki insanların hem Türk ordusuna hem de Suriyeli muhaliflere yaklaşımı. İnsanlar Türk ordusunu çok olumlu bir şekilde karşıladılar ve terör tahakkümünden kurtulduklarını, artık zorla silah altına çocukların alınmayacağını, savaştırılmayacağını söylediler. Bu önemliydi. PKK'ya bakış açısını göstermesi açısından da önemli. Tabii PKK aslında sadece Suriye'de değil, Türkiye'de de işte bu hendek kalkışması sırasında küçük yaşta çocukları zorla silah altına almaya çalışmış ve yine bölge halkını bir şekilde canlı kalkan olarak kullanma çabası içerisine girmişti. Ama bölge halkının bu bağlamda PKK'ya çok ciddi anlamda tepki gösterdiğini ve örgüte ve onun siyasal uzantılarına var olan destek de ciddi anlamda bölgede azalmış olduğunu gördük. Şimdi benzer şekilde Suriye'nin kuzeyinde de Kürt yoğun nüfusu olan bölgelerde dahi PKK'ya ciddi anlamda insanların tepki gösterdiğini, çünkü örgütün gerçek yüzüyle birinci derecede muhatap olduklarını ve onun neye tekabül geldiğini, gerçekte kendilerinin haklarını savunmak için değil, tam tersi PKK'nın kendi çıkarı için sivil halkı dahi katletmeye bir şekilde müzahir olduğunu gördüler. Bu da insanların Afrin'i hızlı bir şekilde şu anda terk etmesi açısından ayrı bir motivasyon kaynağı oluşturdu diye düşünüyorum.